Korku nedir bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz. Biz dağların elleri. Biz dağların elleri. Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. Engel, tanımaz Engel tanımaz aşarız. Engel tanımaz aşarız. Yüce Engin dağları. Yüce Engin dağları. El en verir uzanırız. El verir uzanırız. Mor siyah bulutlara. Mor siyah bulutlara. Seni çelik ben kendim ezerim. Düşmanı çelik ben kendim ezerim. <laughs> Hva er det koster?!